Türev sözlüğünde doksan sekizinci videodayız. Sinüs küp x üzeri n. Bu fonksiyonun türevinin nasıl alındığını göreceğiz. Bu fonksiyonun türevini nasıl alabiliyorum? Yazalım. Sin d dx sin küp x üzeri n. Şimdi neyden faydalanacağım ben burada? Bir kere sin x'in türevi kosinüs x'tir. Bundan faydalanacağız. Ayrıca x üzeri n'in türevi nedir? N başa çarpma olarak gelir. Üstten bir çıkartır. Bundan da faydalanacağım ve chain rule'dan, yani zincir kuralından faydalanacağız. Şimdi türev alırken önce şu, şu sin küp x üzeri n ya, bunu e, şu tarz fonksiyonmuş gibi düşünüyoruz. üç başa çarpma olarak gelecek. Eşittir diyorum. üç başa çarpma olarak geldi. Çarpı sinüs üstten bir çıkartıyorum. X üzeri n. Çarpı içinin türevi. İçi dediğimiz şey şu. Sinüs x üzeri n. Şimdi sinüsün türevi neydi? Kosinüs. Yani e, kosinüs x üzeri n olur. Çarpı diyeceğim. İç kısım x üzeri n'in türevi. Türevi. Düzenleyelim. üç çarpı sinüs kare kaldı orada. X üzeri n çarpı kosinüs x üzeri n çarpı x üzeri n'in türevi nedir? N çarpı x üzeri n eksi birdir. Evet. Fonksiyonumuzun türevi bu olur.